Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Korkmam Konu Anlatımı Soru Bankamızdaki çalışmalarımıza konu değerlendirme testi 2 ile devam ediyoruz. Konumuz doğal sayılarla işlemler. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. Birinci soruyla başlayalım. 5, 7, 11 ve 14 doğal sayıları aşağıdaki tabloda mavi kutucuklara her kutucuğa bir doğal sayı gelecek şekilde ikişer kez yazılıyor. Pembe kutucukların her birine ise kendisiyle aynı satır ve sütunda bulunan mavi kutucuklardaki sayıların çarpımı yazılıyor. Tabloda pembe kutucuklardaki bazı doğal sayılar gösterilmiş, bazıları harflerle belirtilmiştir. Kalan kısmı ve mavi kutucuklardaki doğal sayılar ise gösterilmemiştir. Buna göre A artı B artı C işte artı D işleminin sonucu kaçtır demiş. İpucu olarak da bakın 7'nin karesini vermiş, 11'in karesini vermiş, 25'i vermiş, 196'yı vermiş. 25 5'in karesidir. 196 da 14'ün karesidir. Şimdi bizim satırın başındaki ve sütunun başındaki sayıları çarparak bu sayılara ulaşmak için hangi sayıları yazmamız gerekir? Örneğin 7'nin karesi yazmak için buraya 7, buraya 7 yazmalıyız. 7 çarpı 7, 7'nin karesidir. 11'in karesine ulaşmak için satırın başına 11, sütununun başına da 11 yazmalıyız. 25'e ulaşmak için satıra 5, sütunun başına da 5 yazmalıyız. Yine 196'ya ulaşmak için buraya 14, buraya 14 yazmalıyız. Evet, ikişer kez yazdık. Şimdi A'ya ulaşalım. Bakın A'ya ulaşmak için satırının başındaki 7 ile sütununun başındaki 11 çarpılmalıdır. 7 çarpı 11'den A 77 olarak bulunur. B'ye ulaşmak için yine B'nin satırının başında 11 var, sütununun başında 5 var. Dolayısıyla 5 çarpı 11'den 55 olarak bulunur. C'ye ulaşmak için ise satırın başında 5, sütunun başında 14 var. 5 çarpı 14'ten 70 olarak bulunur. D'ye ulaşmak için ise satırın başında 14, sütunun başında da 11 var. 14 çarpı 11'den 154 olur. Bunların toplamı sorulmuş. 12, 16, 16'nın 6'sı elde var 1, 7, 12, 19, 24, 1 de elde 25, elde var 2, 1, 2 de elde 3, 356 olarak bulunur. Cevabımız B seçeneğidir. İkinci sorumuzda bir bilgi yarışması ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Buna göre cevapları belirtilen grubun yarışma sonundaki puanı kaçtır demiş. Bakalım hangi bilgiler verilmiş. Yarışma 10 sorudan oluşmaktadır. Yarışmadaki sorular zorluk seviyeleri 1, 2 ve 3 olacak şekilde 3 seviyeye ayrılmıştır. Yarışmadaki soruların zorluk seviyesi 1'den başlamaktadır. Yarışmaya her grup 4500 puan ile başlamaktadır. Bir soruya verilen cevap doğru ise zorluk seviyesine göre belirlenen puan grubun puanına eklenir. Eğer cevap yanlış ise zorluk seviyesine göre belirlenen puanın 2 katı kadar puan grup puanından eksiltilir. Aynı seviyeden iki soruya ard arda doğru cevap verildiğinde sonraki sorular bir üst seviyeden sorulmaktadır.
Sorulara yanlış cevap verildiğinde bir sonraki soru yine aynı seviyeden sorulmaktadır demiş. Evet. Soru seviyesinin puanları bakın birinci seviye 6 üssü 3. Yani 6'nın 3. kuvveti 216'dır. 216 puan olacak. İkinci seviye 7'nin küpü. Bu da nedir? 7 kere 7 49. 49 çarpı 7 de 343 olacak. Üçüncü seviye ise 8'in küpü. 8'in küpü de nedir? 512 olacak. 8 kere 8 64. 64 ile 8'i çarparsak 512 puan olacak. Şimdi gelelim grubun cevaplarına. Birinci soruyu birinci seviyeden başlayacağız. Doğru yanıtlamışlar. Birinci seviyenin puanı 216 puan. Burada 216 puan alacaklar. Doğru cevapladı. İkinci soruya geçtik. Yine birinci seviyeden cevaplayacağız. Doğru cevapladığı için yine bir 216 puan alacağız. İki kere aynı arka arkaya doğru cevap verdiğinde ne oluyor çocuklar? Cevap verdiğinde bir üst seviyeye geçiyoruz. Bir üst seviyemiz ikinci seviye. O da 343 puan. Bu arada bir üst seviyeye geçtik ama yanlış cevapladı. Yanlış cevapladığında da o seviyenin puanının iki katı kadar puan siliniyor. Yani 343'ün iki katı ne olacak? 6, 8, 6, 686 puan silinecek. Bakın buraya aşağıya yazıyorum silineceği için. Şimdi ikinci seviyeden yanlış cevapladı. 686 puanı gitti. Dördüncü soruya geçtiğinde yine ikinci seviyeden devam edeceğiz. 343 puan alacağız. Sonra yanlış cevapladı. Yanlış cevapladığı için 343'ün iki katı kadar puan silinecek. 686 puan. Sonra doğru cevapladı ve 343 puan aldı. Yine doğru cevapladı. 343 puan aldı. Ard arda iki kez doğru cevapladığı için 3. seviyeye geçti ve yanlış cevapladı. Yanlış cevapladığı için de 3. seviyedeki 512 puanın iki katı yani 1024 puan silinecek. Yine yanlış cevapladı. Aynı seviyeden devam ediyoruz. 1024 puan silinecek. Sonra doğru cevapladı. 512 puan aldı. Şimdi aldığı puanları bir toplayalım. Kaybettiği puanları da sonra toplayalım. Alınan diyelim 216, 216, sonrasında 343, 343, bu ve bu daha yazacağız. 343, bir de 512.
6, 12, 15, 18, 21, 23. Elde var 2. 1, 2, 6, 10, 14, 15, 2 de elde 17. Elde var 1. 2, 4, 7, 10, 13, 18, 1 de elde 19. 1973 puan. Bakın 4500 puanla başladı. Kaybedilen puanı da hesaplayalım. Burada 686, 686, 1024, 1024 puanlar kaybetti. Dolayısıyla 686 çarpı 2, 1024 çarpı 2. Bu puanları kaybetti. 12'nin ikisi elde var. 1, 16, 17, 13. 8, 4, 0, 2. Bunları topladığımızda 8, 2 daha 10, elde var 1. 7, 4, 11, 1 de elde 12. 3, 0 daha 3, 1 de elde 4, 2, 1 daha 3. 3420 puan kaybetti. Şimdi toplamı hesaplayalım. Bakın 4500 puanla başlamıştı. Üstüne 1973 puan daha aldı. 6473 puan oldu. Bunun 3420'sini kaybetti. 3 çıkarıyoruz kaybettiği puanı. 5, 0, 3. 3053 puan almış olur. Cevabımız C seçeneğidir. 3 ve 4. soruları aşağıda verilenlerden yararlanarak yanıtlayınız demiş. Aşağıda üzerinde sayıların yazılı olduğu bir oyun tahtası ve bu oyunda kullanılan 3 farklı renkte kart gösterilmiştir. Dedikten sonra oyunun kurallarını söylemiş ve 3. soruda sarı kartı seçen oyuncunun puanı pembe kart seçen oyuncunun puanından kaç fazladır demiş. Oyunun kurallarına bakalım. Oyun 4 turdan oluşmaktadır. Başlangıçta oyuncular birer kart seçer. Oyuncu kartındaki sayının birinci turda binler, ikinci turda yüzler, üçüncü turda onlar ve dördüncü turda birler basamağındaki rakam kadar piyonu oyun tahtasında ilerletir. Oyuncu her turda oyun tahtasında ulaştığı son kutucuktaki sayıyı puan olarak alır. Piyonu bir sonraki turda son kaldığı yerden ilerletmeye devam eder. 4 turun sonunda her turdan aldığı puanların toplamı oyuncunun toplam puanını verir. Örneğin sarı kartı seçen, bakın burada 3241 kartı için oyuncunun piyonu birinci turda 3 değeri için oyun tahtasında 6817'ye gelir. İkinci turda 2 değeri için 7777'ye, üçüncü turda 4 değeri için 125 ve dördüncü turda 1 değeri için 236'ya gelir. Bu oyunu toplam 14.955 puan almış olur bu oyuncu. Şimdi çocuklar mantığını anlamanız lazım bu sorularda. Diyor ki sarı kartı seçtiğinde binler basamağında 3 var. Dolayısıyla buradan 1, 2, 3 adım ilerleyerek 6817 puan alır diyor. Sonra yüzler basamağında 2 var.
Kaldığı yerden 1, 2 ilerler, 7777 puan alır. İşte onlar basamağında 4 var. Kaldığı yerden 1, 2, 3, 4 gelir. 125 alır. Bunları toplarız diyor. Sarı kartı seçenin puanı belli olur diyor. O da sarı kartı seçen zaten 14.955 puan aldı şeklinde hesaplamış. Şimdi sarı kartı seçen oyuncunun puanı pembe kartı seçen oyuncunun puanından kaç fazladır diyor. Biz pembe kartı seçenin puanını bir hesaplayalım. Pembe kartta binler basamağında 1 var. Dolayısıyla başlangıçtan bir adım geleceğiz. 4146 puan alacağız. Sonra yüzler basamağında 2 var. Kaldığımız yerden 1, 2 ilerleyeceğiz. 6817 puan daha alacağız. Onlar basamağında 5 var. Kaldığımız yerden 1, 2, 3, 4, 5. kutuya geleceğiz. 2142 puan alacağız. Birler basamağı 2 olduğu için 1, 2 adım atacağız. 236 puan alacağız. Bunları topladığımızda 13, 15, 21, elde var 2, 4, 5, 9, 12, 2 de elde 14, elde var 1, 9, 10, 12, 1 de elde 13, elde var 1, 10, 12, 1 de elde 13. 13.341 puan aldı pembe kartı seçen kişi. Sarı kartı seçen kişi de zaten burada örnekte hesaplamıştı. 14.955 puan almıştı. 14.955'ten çıkaralım 13.341'i. 5'ten 1 çıktı 4, 5'ten 4 çıktı 1, 9'dan 3 çıktı 6, 4'ten 3 çıktı 1. 1614 puan fazladır. Cevabımız C seçeneği olur. Dördüncü sorumuzda yeşil kart seçen oyuncunun puanı 4629 olduğuna göre yıldız yerine gelmesi gereken rakam kaçtır demiş. Biraz küçülteceğiz tabi burada. Yeşil kartı seçti. Puanının 4629 olmasını istiyoruz. Yeşil kartın binler basamağında 1 var. Dolayısıyla 4146 puanı alacak. Yüzler basamağında 1 var. Bir adım daha ilerleyeceğiz. 216 puanı alacak. Yüzler, onlar basamağında 2 var. 1, 2 ilerleyecek. 142 puan alacak. Tabii birler basamağında kaç var bilmiyoruz. Yıldız yapmış. Önce bu 3 adımda aldığı, 3 turda aldığı puanları hesaplayalım. 6, 12, 14 elde var 1. 4, 5, 9, 1 de elde 10. Elde var 1. 4, 1 de elde 5, 4. 4504 puan aldı 3 tur sonucunda. Şimdi 4. turda kaç adım ilerleyip kaç puan alırsa 4629'a ulaşır. Aradaki farka bakalım.
4629'dan 4504'ü çıkarırsak 9'dan 4 çıktı 5, 2'den 0 çıktı 2, 6'dan 5 çıktı 1. 125 puan alması gerekir. Peki nerede kalmıştık? Burada kalmıştık. 125 puan nerede? Burada. Buraya gelene kadar ne yapacağız? 1, 2, 3, 4, 5 adım atacağız. Dolayısıyla birler basamağında yıldız yerine 5 olursa 125 puan daha alır ve puanı 4629 olur. Cevabımız A seçeneğidir. Evet, bu sorularımızı da burada bitirdik. İlerleyen günlerde diğer konularımızın anlatımlarını, sorularımızın çözümlerini kanalımızda yayınlarız. Abone olarak takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.